Teşekkür ederim, sen?
Hilmi'cim sayesinde iyiyim çok şükür.
Seni üzmemek için aramadım, geçmiş olsun.
Sağ ol canım benim. Çok özür dilerim, uğrayamadım. Şimdi de yurt dışı seyahatim olacak. Bir süre gelemeyeceğim yine. Bari telefonla bir teşekkür edeyim dedim. Hilmi evde mi?
Evde.
Müsaitse verir misin bir konuşayım?
Bir saniye. Hilmi. Hilmi. Sevil.
Alo?
Hilmi'cim merhaba.
Merhaba, ne haber?
Aynur'a da söyledim ya, sayende iyiyim. Aslında bir hediyeyle teşekküre gelmek istiyordum ama olmadı bir türlü.
Gerek yok.
Olur mu? Ama altında kalmayacağım, merak etme. Sana müthiş bir haberim var. Hediye olarak kabul et lütfen. Bu akşam Ziyagiller'de yemeğe davetliydim.
Afiyet olsun.
Arsen Hanım falan, Ma ile yemek yedik. Sonra o Adnan Bey'le iş güç konuşmaya başladı. Senin adın geçince ben de çaktırmadan kulak misafiri oldum.
Bak sen. Nasıl geçti adım?
Ben anlamam o işlerden ama bir ihale mi varmış neymiş? Yine karşılıklı gelecekmişsiniz. E'si çıkamayacağın kadar yüksek fiyat verip seni mat etmeye hazırlanıyorlar.
Rakam duydun mu?
985 milyon.
Ne?
Senin bunun üzerine çıkamayacağını düşünüyorlar. Gizli bilgiymiş ama. İşine yarar inşallah.
Hem de nasıl? Gerçekten büyük bir hediye verdin bana.
Ay çok sevindim.
Eğer söylediğin doğruysa tabii.
Doğru. Çok net duydum.
Keyfim yerine geldi.
Oh iyi o zaman. Bir süre yurt dışında olacağım. Dönüşte görüşürüz artık.
Tamam, görüşürüz.
Hadi tutmayayım. İyi geceler.
Sana da iyi yolculuklar.
Sağ ol.
Teşekkür ediyor. Ziyagiller de bizim ihale konuşulmuş da onu söylüyor.
Müritlerin çoğalıyor.
<laughs> Dur bakalım inşallah.